Merhabalar çocuklar. Bugün sizlere Soma küpünün nasıl yapıldığını anlatacağım. Soma küpü parçalardan oluşmakta ve parçalarla birçok şekil oluşturabilmektedir. Ama parçaları birleştirdiğimizde 3'e 3 bir küp elde ediyoruz. Bunu küpü önce parçalarına ayıralım. Soma küpü toplam 7 parçadan oluşuyor. Şimdi biz parçalarla tekrar Soma küpünü elde edeceğiz. Önce çocuklar, şu gördüğünüz bir tarafı boş olan üçgen yükseltiyle T şeklini birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra Z'ye benzeyen parçayı alıp şuradaki boş kısma koyacağız. Boş kısma koyduktan sonra geriye kaldı L'ye benzeyen bu küçük parçayı alıp şuradaki ortaya yerleştiriyoruz. Küpümüz yavaş yavaş meydana çıkmakta. Bunu ortaya yerleştirdikten sonra şu üçlü yapıyı, şu ikili köşe alıp köşe taşını alıp köşeye koyacağız. Yani yerleşirken dikkat etmemiz gereken buradaki küp çıkıntısının şuradaki boşluğa denk gelmesi. Bunu yerleştiriyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi arka kısmına L'ye benzeyen parçamızı alıp arka kısmına yerleştirdik. Son kalan parçamızda bu diş yapısını şuradaki şekle göre, köşeye göre ayarlıyoruz. Ve artık Rubik küpümüz tamamlandı. Kolay gelsin. İyi günler.